Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden çarpma işleminin sonucunu tahmin edelim adlı konumuzu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz takdirde bugün neler öğreneceksiniz? Bir çarpma işlemindeki çarpanları en yakın onluklarına yuvarlayarak çarpma işleminin sonucunu tahmin edeceğiz. Tahmin edilen sonuçla gerçek sonucu karşılaştırarak aradaki farkı öğreneceğiz. Eğitim kanalındaki videolardan daha kolay bir şekilde haberdar olabilmek için kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, çarpma işleminin sonucunu tahmin edelim adlı konumuzu gelin sizlerle beraber çarpma işlemi gerektiren problemler üzerinde inceleyelim ve uygulayalım. Sevgi her gün kumbarasına yedi lira atmaktadır. iki ay yirmi yedi gün sonra kumbarasında tahminen kaç lira bulunur? Kaç lira biriktirmiş olur? Problemimizi dikkatli bir şekilde inceleyelim. Sevgi kumbarasına her gün kaç lira atıyormuş? yedi lira para atıyormuş. Ve iki ay yirmi yedi gün sonra ne kadar tahmini para biriktirdiğini bulmamız isteniyor. Öncelikle iki ay ve yirmi yedi günün kaç gün olduğunu bulabilmemiz gerekiyor. Çünkü problemin başlangıcında bir günde kumbaraya atmış olduğu para miktarından bahsettiğine göre hepsini biz neye çevireceğiz? Güne çevireceğiz. Matematik problemlerinde bir ay hesaplaması otuz gün olarak belirlenmiştir. Yani matematik problemlerinde bir ayı biz otuz gün olarak baz alacağız. O zaman iki ay kaç gündür? Bir ay otuz günse otuz ile hemen ikiyi çarpalım. otuz çarpı iki altmış eder değil mi? altmışa da ne ekleyeceğiz? yirmi yedi gün daha ekleyeceğiz. altmış artı yirmi yedi de seksen yedi eder.
seksen yedi gün içerisinde kaç lira biriktireceğini tahminen bulacağız. Bunu yapmak için ne, ne hangi işlemi uygulamalıyız? Tabii ki çarpma işlemini. Yani Sevgi'nin bir gün içerisinde biriktirmiş olduğu yedi lira, kumbaraya atmış olduğu yedi lirayla seksen yedi lirayı çarpmamız isteniyor. Ama öncelikle biz bu işlemi tahmin edeceğiz. Nasıl tahmin edeceğiz? Tabii ki en yakın onluklarına yuvarlayarak. seksen yedinin birler basamağında ne var? yedi var değil mi? beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamları varsa sayı bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman seksen yediyi biz neye yuvarlarız? doksana yuvarlarız değil mi? yedi liradaki yediyi de biz en yakın onluğuna yuvarlamak istersek kaça yuvarlanır? Tabii ki ona yuvarlanır yedi rakamı olduğu için. Biz ne yapacağız şimdi? doksan ile onu çarpacağız. Kısa yoldan çarpabiliriz. doksan ile onu kısa yoldan çarpalım. dokuz kere bir dokuz eder. doksan ve ondaki sıfırları da eklersek işlemimizin tahmini sonucu dokuz yüzdür. Gerçek sonucunu bulalım hep beraber. seksen yedi ile yediyi çarpmamız isteniyor. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzun dokuzu elde var dört. yedi kere sekiz elli altı. dört de elde altmış. İşlemimizin gerçek sonucu altı yüz dokuz liradır. Sevgi tahminen çarpma işleminin tahmini sonucu olarak seksen yedi gün sonra dokuz yüz lira biriktirmesi gerektiği hesaplanmıştı. Ancak gerçek sonuç altı yüz dokuz liradır. Aradaki farkı bulalım hep beraber. dokuz yüzden altı yüz dokuzu çıkaralım. Biz bu işlem sonucunu iki yüz doksan bir farkla tahmin etmiş olduk. iki yüz doksan bir lira farkla. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bir fırın yaptığı yani hazırladığı her poğaça için on iki gram peynir kullanmaktadır. O gün fırın kırk üç tane poğaça sattığına göre tahmini olarak kaç gram peynir kullanmıştır? Problemimizde verilen bilgileri inceleyelim. Bir fırın her gün poğaça yapıyormuş ve her poğaça için on iki gram peynir kullanıyormuş. Ve o gün içerisinde tam kırk üç tane poğaça sattığına göre, her poğaçada on iki gram olduğuna göre biz bu işlemi nasıl hesaplarız? kırk üç ile on ikiyi çarpmamız isteniyor değil mi? Ama öncelikle biz bu işlemin tahmini sonucunu bulacağız. Yani kırk üç ve on ikiyi en yakın onluklarına yuvarlayacağız. kırk üçü en yakın onluğuna yuvarlarsak birler basamağında bakın görüyorsunuz üç birlik var. kırka yuvarlanır değil mi? Evet. on ikiyi de biz en yakın onluğuna yuvarlayalım. iki rakam olduğu için ona yuvarlanır. Biz kırk ile onu şimdi ne yapacağız? Kısa yoldan çarpacağız. Yine kırk ve ondaki sıfırlar yokmuş gibi düşünüyoruz. dört ve biri çarpıyoruz. dört kere bir dört eder. kırk ve ondaki sıfırları da katarsak tahmini sonucumuz dört yüzdür çocuklar. Şimdi işlemin gerçek sonucunu yapalım. kırk üç ile on ikiyi çarpalım. kırk üç ile on ikiyi çarparsak işlemimizin sonucu nedir?
üç kere iki altı eder. iki ile de dördü çarpıyoruz. iki kere dört sekiz ediyor. İkinci basamağa geçiyoruz. bir kere üç üç eder ve bir kere dört de dört eder. Rakamları, sayıları yazdıktan sonra toplama işlemini gerçekleştirdikten sonra işlemimizin gerçek sonucu nedir? beş yüz on altıdır çocuklar. Biz az önce dört yüz gram hesaplamıştık. O zaman hemen çıkartalım. beş yüz on altıdan dört yüzü çıkarıyoruz. Geriye ne kalır? yüz on altı kalır değil mi? Biz bu işlemi yüz on altı gram farkla tahmin etmiş olduk. Tahmin ettiğimiz sonuçla gerçek sonuç birbirine yakındır çocuklar. Bir örnek daha yapalım mı sizlerle? Haydi yapalım. Bahçedeki yoncaların her birinde dört yaprak bulunmaktadır. dört yaprak vardır. Bahçemizde doksan altı tane yonca bitkisi olduğuna göre bahçede bulunan yonca yapraklarının sayısı kaçtır? Bu problemi çözebilmek için hangi işlemi uygulamalıyız? Bir yoncadaki yaprak sayısıyla bahçede bulunan yonca sayısını ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor değil mi? Öncelikle biz bu sayıları en yakın onluklarına yuvarlayalım çocuklar. Tahmini sonucu bulalım. doksan altıyı biz en yakın onluğuna yuvarlarsak altı rakam bulunduğuna göre bir sonraki onluğa yuvarlanır. yüz olur değil mi? yüze yuvarlamış olduk. dört sayısını, dört rakamını biz en yakın onluğuna yuvarlayabilir miyiz? Hayır, yuvarlayamayız. O zaman onu aynı şekilde bırakıyoruz. yüz ile dördü çarpmamız isteniyor. Kısa yoldan çarpıyoruz. dört kere bir dört. Yanına da iki sıfır eklediğimiz zaman dört yüz buluruz. Bu bahçede tahminen dört yüz yaprak bulunduğu belirtilmiştir. Şimdi de gerçek sonucunu bulalım hep beraber. Yani doksan altı ile dördü çarpalım. altı kere dört yirmi dört eder. yirmi dördün dördü elde var. iki. dört kere dokuz otuz altı. iki daha ekliyoruz. otuz sekiz eder. Yani işlemimizin gerçek sonucu üç yüz seksen dörttür. Bakın ne kadar yakın bir şekilde tahmin etmiş olduk. Gerçek sonuç ve tahmini sonuç arasındaki farkı bulalım. dört yüzden üç yüz seksen dördü çıkartalım. Çıkartırsak geriye ne kalır? on altı kalır değil mi? Biz çok yakın bir şekilde tahmin etmiş olduk. on altı farkla işlemin sonucuyla, gerçek sonucuyla tahmini sonucu arasındaki farkı bulmuş olduk çocuklar. Dikkat ettiniz mi? Çarpanlardan birini en yakın onluğuna yuvarlamadığımız takdirde biz çok daha yakın bir şekilde sonuçları bulmuş olduk. Çarpma işlemini tahmin edelim adı altındaki problemlerimiz de bu şekildedir çocuklar.
Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematik dersinde çarpma işleminin sonucunu tahmin edelim adlı konumuzu öğrenmiş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de çarpma işleminin sonucunu çok kolay bir şekilde tahmin edip gerçek sonucuyla karşılaştırmış olursunuz.
我是森林中的 布谷鸟，家住在美 丽的半山腰，看 太阳落下 去又回来，世 界它多美妙。
Dersimizin başlangıcından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum.
不停跳着动人的舞蹈，它的秘密没有 人知道。
Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美 丽的白云悄悄 哭泣，那 是雨水的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。
Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。